Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cennet balıklarını tanıtacağım. Ee, öncelikle uzun zamandır video çekemiyordum. Bazı aksilikler oldu. Lep biliyorsunuz ki bir sürü lepistes almıştık. Lepisteslerimizde iç parazit yayıldı öncelikle. Sonra benim ilçeye gelmem gerekti. Ee, ben havuz kuracaktım biliyorsunuz. Havuzu falan aldım, her şeyi ayarladım ama balıklarda iç parazit yayıldı ve önce ölümler başladı. Daha ilçeye gelmeden önce beş tane balığımı kaybettim. on tane balık vardı. Yine kuracaktım ama hasta olmayanları ayırdım. on tanesinde hastalık olmadı. Ee, sonra ilçe havuzu tam kurdum, balıkları saldım. Ertesi gün baktım ki diğerlerine de iç parazit yayılmış. Ee, sonra ilaç tedavisi falan yaptım ama olmadı. iki üç tane balık kaldı. Ben de o iki üç balığı da bu balık hobici olan arkadaşlarıma lepisteslere verdim. Ee, böyle gelişti. Havuz projesi maalesef iptal oldu. Yapmayı çok istedim ama maalesef e, denk gelmedi. Bir dahaki sefere inşallah seneye yaz daha güzel balıklarla havuz projesini yapmayı düşünüyorum. Koyu Japon balıklarıyla yapmayı düşünüyorum. Ee, şimdi cennet balıklarımızın nasıl bakılması gerektiğine geçelim. Bugün cennet balıklarından bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle cennet balıklarının Latince ismi Macropodus opercularis ve bu balıklar gurami çeşidi değil. Bazı yerlerde cennet gurami olarak geçiyor ama asıl ismi cennet balığı olarak geçmeli. Gurami çeşitleriyle alakası yok. Şöyle alakası var. Ee, bu balık labirentli balıklar çeşidine giriyor. Gurami ve cennet balığı ve beta labirentli balıklar ailesinden balıklar. Bu, bu sadece bu şeyden, sadece bu taraftan e, guramilerle bir ilişkisi var. Onun dışında gurami çeşidi değil, ayrı bir tür. Ee, ondan sonra akvaryumların nasıl olmasına geçelim. Öncelikle bir çift cennet balığı besleyecekseniz en az kırk elli litreden aşağı bir akvaryumunuz olmasın. Şimdi ben e, tek erkek olduğu için tek erkekler yirmi yirmi beş litre rahat bir şekilde bakılabiliyor. Ama bir çift olduğu zaman litreyi en az kırk litre olarak ayarlamak lazım. E, bu gördüğünüz cennet balığı erkek. Şöyle yakından da göstereyim. Bu gördüğünüz cennet balığı erkek. Genelde e, orta ve yüzey seviyelerde yüzüyorlar. Dip, dip balığı değiller. E, dibe fazla inmiyorlar. Onun dışında cinsiyet ayrımından bahsedeyim. Şimdi bakın, bu balığın kuyrukları uzun ve boyu biraz daha uzun. Dişileri ise e, bu balıktan biraz daha kısa ve renksiz oluyorlar ve kuyrukları daha kısa oluyor. Bu balığın kuyrukları uzun, biraz boyu büyük ve daha renkli olduğu için erkek balık. E, akvaryum dizaynını nasıl yapmalısınız? Öncelikle bitkili ve taşlı akvaryumları seviyorlar. Benim şu an e, ilçede imkanım olmadığı için böyle taşlardan oluşan dekorlu bir akvaryum kurdum ama e, Denizli'ye gidince inşallah bitkili güzel bir akvaryum kuracağız. Filtreleme nasıl olmalı? Filtreleme balığı çok yormayacak şekilde en güzel filtreleme e, pipo filtre olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel işliyor pipo filtre böyle akvaryumlarda. Zaten küçük bir akvaryum.
Ee, bu balığın da ileride ben arkadaşlarıma bu bir çiftini sattım. O da üretim deneyimi oldu. Bu balıkların üretimiyle ilgili bilgi de vereceğim. Ee, şimdi bu balıklar başka balıklarla beslenmiyor arkadaşlar. Şöyle sebebinden bahsedeyim. Çünkü bu balıklar bir çift oldukları zaman çok saldırgan oluyorlar. Şu an tek erkek olduğuna bile yanına başka balık koyduğumda çok saldırgan bir balığa dönüşüyor. Hatta yanına ben salyangoz koymuştum. Salyangozlara bile yani saldırdılar. O yüzden e, tek olarak beslemenizi tavsiye ediyorum ya da bir çift şeklinde beslemenizi tavsiye ediyorum. Sıcaklığa biraz tolerans gösterebiliyorlar. Yani şöyle diyeyim, on altı ve yirmi altı derece arasındaki sıcaklıklara tolerans gösterebiliyorlar. Ee, çok soğuk su da değil tabii ki on altı derece ama on altı derece suda da gayet güzel şey yapabiliyorlar. Yazın ısıtıcı takmanıza gerek yok. Kışın da derece ile on altı on yedi derecenin altına düşmeyecek şekilde bakabilirsiniz. Bu balıklar maksimum on santim boyuna gelebiliyor. Ee, ve çok yumuşak suları sevmiyorlar. P H olarak altı buçuk ve yedi buçuk P H arasındaki suları beğeniyorlar. Cennet balığı hakkında bilgiler bu kadar arkadaşlar. Ee, ben yemlerden bahsedeyim birazcık. Şöyle alalım. Ben şu yemlerle besliyorum. Pro Algea. Bu gayet bütün balıklar için kullanabileceğiniz güzel bir yem. Ve şöyle büyük granül ciklet yemlerinden kullanıyorum. Bu yemi de gayet severek yiyor, büyük taneli. Zaten ağızda büyük olan bir balık. Büyük taneli yemleri de severek tüketiyorlar. Farklı farklı yem çeşitleri kullanırsanız gayet güzel olur. Balığınız daha iyi büyür. Haftada bir de canlı yemle desteklerseniz daha güzel renk alır ve daha güzel bir balığınız olur arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.